yüz kırkıncı sorumuz. Arkadaşlar e, burada e, nanometrenin tanımı verilmiş. bir milimetrenin milyonda biri diye arkadaşlar. Yani e, bu ne demek? on üzeri arkadaşlar milyonda bir. Gördüğümüz gibi virgülden sonra altı basamak var. E, on üzeri eksi altı milimetre olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım bize ne diyor? Nanometre cinsinden büyüklükleri verilmiştir. E, on iki nanometre e, arkadaşlar kaç milimetre yapar? E, hatta bize metre cinsinden sormuş arkadaşlar burada. E, milimetreyi de bakın metreye çevirdiğimizde arkadaşlar bir metre bin mililitre, milimetredir. O halde arkadaşlar bunu metreye çevirirsek ne olacak? Tabii daha da küçülecek bu. E, bine böldüğümüzde arkadaşlar on üzeri üçe böldüğümüzde bunu e, üç yukarıya eksi olarak geçecek. on üzeri eksi dokuz metredir arkadaşlar. bir nanometre. on iki tanesi e, on iki çarpı on üzeri eksi dokuz metredir. Buna baktığımızda bu yüz elli çarpı on üzeri eksi dokuzdur. Buradan arkadaşlar on iki ile yüz elliyi çarptığımızda bin sekiz yüz. Burası da on üzeri eksi on sekiz arkadaşlar. Buradan bakın bir, iki, üç tane virgülü kaydıracağız. bir virgül sekiz çarpı on üzeri ne yapacak bu arkadaşlar? Eksi on beş yapacak. Doğru yanıtımız buradan da A seçeneğidir diyoruz.